Arden nereye geldik? Nereye geldik? Neredeyiz? Yozgat Sorgun'dayız.
Ama şöyle arkaya dön. Bak hadi el salla, el salla.
El salla. Biz Sorgun'dayız.
Şimdi bir tane.
Annem. <laughs>
Anne, çocukları gördün mü?
Çok sıcak ve gidiyoruz.
Gördün mü? Beyaz beyaz.
Köye doğru gidiyoruz. Köyümüz göründü. <laughs> Az kaldı. Burası köyümüze giden yol, Eymir yolu. Manzaramız şöyle bir bozkır.
Anne, şurada bir tane göl olacak. Böyle manzara olacak.
Evet, göl yok burada oğlum. Ama köyde dere var. Hala duruyorsa.
Kurumadıysa
Kurumadıysa evet. Şimdi birazdan da yaylaya gideceğiz. Yayla yolunu da göstereceğim size. Ve Eymir'e geldik. Hoş bulduk. <laughs> Şimdi yaylaya gidiyoruz. Sonunda geldik, yaklaştık. Yayla yoluna girdik. Şimdi size yayla yolunu da göstereceğim. Ne koktu?
Ne?
Arden ne kokuyor burası dedi de.
Biri patoz yapıyor.
Şuradan olabilir, şuradaki.
Ha, olabilir.
Az kaldı. Allah.
Evet, yırttım. Çıkıra girmedim.
Evet. Yapmaları lazım bu yolu aslında.
Evet,
Köyün için yolları düzgün.
köy düzgün canım.
Bazı araba olsa altı sürtecek.
Evet. Doğru söylüyorsun anneciğim.
Babamın hayalindeki jipi alalım.
Dayımın evi gözüktü işte şurada.
Buradan takır takır geçer.
Ha, karşıda.
Aha.
Evet, burası da bizim yaylamız ama doğru düzgün yeşillik yok.
Karadeniz yaylası gibi değil tabii.
Yani İç Anadolu,
Baba sen bir tane offroad arabası al. Gelme.
Bozkır.
Birlikte offroad'a
Yayladaki eve geldik, dayımların evine ve inanılmaz sıcak, çok sıcak. Akşam da bir o kadar serin. Manzaramız da bu şekilde. Şöyle güneşi de çekeyim size.
Minik çekirge. Hüseyin Şef mangalda.
Her zamanki gibi.
Hüseyin Şef ne pişiriyorsunuz bize?
Tavuk pirzola.
<laughs>
Ah.
Arden, ne yapıyorsun?
İyi.
<laughs> Terliklerin çok güzel olmuş. Harikasın. <laughs> Evet, herkesin terlikleri muhteşem. Bunlar da benim. Bunlar Siniş'in.
Anne.
Efendim.
Sabah acıkmıyordum, şimdi kurt gibi acıktım.
Çok mu acıktın gerçekten mi? Birazdan hazır olur yemek, tamam mı?
Ben basketbol buldum.
Burası da anneannemin bahçesi. Şurası da evimiz. Üzümlerimiz, domateslerimiz. Evet, evimiz de bu şekilde arkadaşlar. Birazdan tekrar yola çıkacağız. Hoşça kalın.